Merhaba sevgili seyirciler, Pirhanoğlu'nun penceresine hoş geldiniz. Sizleri saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Yepyeni bir programla, videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda, programımızda insanlar kendi ellerine seçmiş oldukları yöneticiler, idareciler, hükümetler ve iktidarları hep eleştirip duruyorlar. Bunun nedeni nedir? Bunun üzerinde durmaya çalışacağız. Videoma geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olup beğeni yaparak paylaşımlarda bulunursanız memnun olurum. Evet. Neden insanlar kendi ellerine seçmiş oldukları, tercihlerinle seçmiş oldukları iktidarlardan, hükümetlerden rahatsız olurlar? Tabii rahatsız olanlar vardır, olmayanlar da vardır. Ama rahatsız olanlar neden rahatsız oluyorlar, değil mi? Evet, bunu yorumlamaya çalışacağım. Bir sıkıntı, problem var demektir, değil mi? Evet. Nedir bu sıkıntı ve problem? Evet, birinci kaide, yöneticiler sizin eserinizdir. Amelinizdir, amellerinizdir. İkincisi, iktidarlar e, seçenlerin, yani seçim yapanların amelleridir. Nasıl iseniz öyle idare olunursunuz. Yani siz iyi olacaksınız ama başınızdakiler, yöneticiler kötü olacak. Böyle bir şey olmaz, olamaz. Siz kötüyseniz başındakiler iyi olması mümkün değildir. Demek ki bu bir sosyolojik kuraldır. Halk iyi olursa yukarıdakiler, baştakiler, iktidarlar da iyi olur demektir. Halk iyi olacak ama baştakiler kötü olacak. Yöneticiler, iktidarlar, muktedirler, hükümetler kötü olacak. Böyle bir şey olması mümkün değildir. Evet, onun için de güzel, özgün sözler vardır. Evet, bunlardan birisi yöneticiler sizin amelinizdir ve sizin eserinizdir. Nasıl iseniz öyle idare olunursunuz. Sosyolojik bir kuraldır bu. Kemaletle kemalat olmaz. Kemalatla da kemalet olmaz. Yani bu ne demektir? İyi bir toplum yukarıya, başa, hükümete, iktidara kötü insan çıkarmaz. Yahut Kötü bir toplumdan da iyi yönetici, idareci baştakiler olmaz. Yani bu bir döngüdür. İyi olan halk seçimini, tercihini iyiden, doğrudan, güzelden, dürüstten yana kullanır ve başa idealindeki, aklındaki doğruya ulaşmış olur. O yüzden de insanlar hep ne yapıyorlar? Şikayetleniyorlar. Seçiyorlar ama seçtikten sonra da dertlenip duruyorlar. Yakınıp duruyorlar. Neden bu yöneticiler, idareciler böyle? Hükümetler ülkeyi kötü yönetiyorlar. Kötü yönetiyorlar. Neden kötü yönetiyorlar diyor. Neden günden güne toplum bazı kesimler yoksullaşıyor? Zenginler varlıklarını, servetlerini daha çok çoğaltıyorlar. Evet. Bu soruların cevapları hep bizim tercihlerimize bağlıdır. Liyakatli, ehliyetli, işi bileni tercih edemiyoruz, etmiyoruz. Demek ki tercihlerimiz hata var. Kaldı ki kendimiz de iyi değiliz. Yani biz kendimiz iyi değiliz. Ahlakımız düzgün değil. Aklımız, fikrimiz hep çıkar, hep menfaat. Toplum, halk iyi olursa yöneticiler de iyi olur kardeşlerim. Özgün sözlerden birisi de kem alet ve kemalat olmaz. Kemalatta da kem alet olmaz. Sosyolojik bir kuraldır. Siz iyiyseniz baştakiler iyi olur. Siz kötüyseniz baştakilerin iyi olmasını beklemeyin demektir. Evet, liyakatsiz, basiretsiz, ehil olmayanla iyi yönetim olmaz elbette. Yani işin ehli olması lazım, erbabı olması lazım. Değerler yozlaşmışsa toplum iyi yönetilemez hale gelmiştir demektir. Nasıl iseniz öyle idare olunursunuz. Kutlu Nebi'nin sözüdür bu. Nasıl iseniz öyle idare olunursunuz. Bir de Kerim kitabımızdan bir kelam söyleyelim. Kişiler kendilerindeki, kendi nefislerindekileri değiştirinceye kadar Allah hiçbir toplumu değiştirmez. Allah bir topluma kötülük diledi mi artık onun için geri döndürme diye bir şey olamaz. Onların ondan yani Allah'tan başka yardımcıları da yoktur. Kişiler kendilerindekini değiştirinceye kadar Allah hiçbir toplumu değiştirmez. Önce kendimiz değişmeliyiz. E, tercihlerimizi gözden geçirmeliyiz, geçirmeliyiz. Önceliklerimizi belirlemeliyiz.
Öncelik ne olmalı? Adalet mi, hukuk mu, hakça paylaşım mı, iyi bir idare mi? Bunları tercih edersek, öncelersek o zaman da başımızdakilerinden de şikayet etmiş olmayız. Bir başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.